Mimar Sinan Üniversitesi Resim Bölümü mezunuyum. Figüratif resim geleneği içinde resimlerimi çalışıyorum. Konularım genelde kendi çevremdeki insanlar oluyor. Cer İstanbul'a geldikten sonra da o çevredeki insanlar oldu ve hatta trenle gidip geliyoruz. Tren resimlerin içine dahil oldu. Hatta orada her sabah karşılaştığımız sarı kız da benim resimlerimin içine girdi diyebilirim. Yani ondan iki tane resim şimdi çıktı bile sayılır yani. Bir tane ana konuya dahil oldu. O da bir başrol değil belki sarı kız ama resmin önemli parçalarından birisi oldu diyebilirim. Son dönemlerde büyük ebatlı resimler yapıyorum. Üçüncüsünü yapmaya başladım. Bir 7 tane daha yapmayı planlıyorum. Bu sırada portreler var. 100-150 tane portre var. Evin Sanat Galerisi'nde açacağım 2021'deki sergi için portre çalışmalarını bir taraftan devam ediyorum. Oldukça konforlu bir mekanda yoğun bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyorum.